Son videomu atalı bir hafta geçmiş. Ben geldim. Günaydınlar ama muhtemelen siz şu an bunu akşam falan izliyor olacaksınız. Evet. Tam da hallemeyeceğim, kameraya söz veriyorum. Günaydın. Şu an saat yine sekiz. Ee, bir önceki videoda nereye gidiyordum? Atölyeye gidiyordum. Bilin bakalım şu an nereye gidiyorum? Atölyeye gidiyorum. Ve bilin bakalım şu an ne videosu çekiyorum? Vlog videosu çekiyorum. <laughs> Eğer bir, bir önceki videoyu izlediyseniz bu videoyu izlemenize pek gerek yok sanırım. Aynı yere gideceğim. Aynı şeyleri yapar mıyım bilmiyorum. Yapmayı da bilirim. Yapabilirim. Ben bunu yazarım buraya ya. Boşu boşuna zaman kaybetmezsiniz. Ben yine çok erken uyandım. Asla asla düzene bindiremiyorum uykumu. Geçen hafta beş buçukta kalktığımı hatırlıyorum ya. Bıktım artık kendimden. Gerçekten uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Hazırlandım. Hala gitmeme bir buçuk saat <laughs> var. Of. Eskiden de sürekli bir yerlere geç kalan bir insandım. Ama sanırım bir tık fazla abarttım bunu halletmeye çalışırken. Neyse boş verin, önemli değil çok fazla. Kamerayı elime alsam ne olur? Ne olabilir ki? Ay düşermiş. Ben bir tık sarhoş gibiyim. Ee, çünkü yeni uyandığımda genelde sarhoş gibi bir insan oluyorum. Sarhoş gibi bir insan diye bir tanım var mı acaba? Açı değiştirdim çünkü bir yandan da masamı toplayacağım sizinle konuşurken. Benim atölyem var ama haftada sadece dört saat gidebiliyorum oraya. Fazlasını gidemiyorum çünkü hem e, yaşadığım yerden bayağı uzak hem de atölye sadece haftada dört saat yetenek sınavına hazırlık kursu veriyor. Ve benim hafta içi de okul çıkışı bir atölyeye gidesim var. Ama bilin bakalım ben nerede yaşıyorum? Köyde. Bir ara şey izlemeye başlamıştım işte, e, yetenek sınavına bir de normal üniversite sınavına hazırlanan insanların vloglarını izlemeye başlamıştım. Ay böyle içim kararıyordu. Aman böyle bir dert yanıyorlar. Sanki dünya başlarına yıkılmış. Sanki hayatta hiç onları mutlu edecek bir şey yokmuş gibi sadece dert yanıyorlar. Tamam mı? Ben de çok rahatsız oluyorum. Diyorum yeter be. Tüm enerjimi sömürdünüz. Öyle oluyormuş. Bir de benim daha iki senem var. Ama yaşamayan anlamıyormuş. Hayatım canım sıkıyor. Ay ama hayatımda güzel şeyler de oluyor. Mesela okuldan bir tane arkadaşım bana eskiz defteri hediye etti. Şey yaptım böyle, sınıfa girdim, baktım sıramda eskiz defteri var, tamam mı? <gasps> Dedim bu ne? Kime bu? Bu benim değil falan. Ondan sonra arkadaşım sıramın üzerine eskiz defteri bırakıp gitmiş. Şu an atölyeye gitmek için hazırım. Ve zamanım da geldi sanırım. Yola çıkacağım. Belki üstüme şöyle bir şey var şu an üstümde ama siyah sweatshirt de geçirebilirim. Üşürsem bunu da çantama alacağım.
Şimdi atölyeye geçeceğim. Orada muhtemelen çok fazla bir şey çekemem. Çünkü sadece çizmeye odaklanacağım. Çünkü sadece iki saat ve <laughs> sadece çizmem gerekiyor. Eğer bir şeyler çekebilirsem güzel olur. Çekemezsem çekememiş olurum. Kağıt almadım. Buraya kağıt gelecek diye. Dünyanın en ince kağıdını getirdim ama. Göstereyim mi? Hayır delirme. Dünyanın en güzel insanısın bugün. Vlog çekiyorum ama şu an ne diyebileceğimi bilmiyorum. Çıktık. Teşekkür ederim, bu kadardı. Şu an evdeki herkes uyuduğu için bir tık sessiz konuşmak zorundayım. Mikrofonu ağzıma sokma nedenim o. Şöyle bir şey oldu. Şimdi ben aslında bu videoyu dün başlattım. Ama dün e, o kadar saçma olaylar yaşandı ki ben videoyu devam ettiremedim. Günümün kalanını çekemedim. Proje tüpümü kaybettim. Kıyafet denerken kabinde proje tüpümü unuttum. Bugün kursa gitmeden önce proje tüpümü bulmam gerekiyor. Çünkü tüm resimlerim, tüm çizimlerim onun içindeydi. Onun dışında ben yine çok erken uyandım. Kursa gitmek için saat onda evden çıkmam gerekiyor. Ama ben yine altıda uyandım. Hafta içi erken uyanmaya o kadar alışıyorum ki hafta sonu duramıyorum yatakta. Yine altı gibi uyanmış oluyorum ve bu bana çok da yeterli bir uyku gibi gelmiyor. Ama elimden gelen hiçbir şey yok. Ayrıca şu anda sınav haftam geliyor. Ve bu beni inanılmaz geriyor çünkü doğru düzgün Bildiğim bir konu yok muhtemelen. Yani konuları bilip bilmediğimden bile emin değilim. Dün bir tane eskiz defteri aldım Lutart'ın A dört boyutunda. Ee, şu an kullandığım eskiz defteri Talents'in Art Creation serisinin beyaz kapaklı olanıydı, sert kapaklı. A beşti o. Okulda pratik yapmak istediğim için bu defteri aldım. Çünkü A beş deftere cidden öyle çok fazla pratik yapamıyoruz. Kursta yaptıklarımı pekiştirmek için daha büyük bir deftere ihtiyacım vardı. Ondan dolayı bunu aldım. Aslında A üç alacaktım ama çantama A üçü sığdırabilir miyim, sığdıramaz mıyım bilemediğim için A dört aldım. Masamı toplarken şeyi fark ettim. Bahsedebileceğim çok fazla şey varmış hayatıma dair. Ahmet Ümit'in Kuklası'na başladım. Bu aralar cinayet romanlarına ve cinayet belgesellerine inanılmaz derecede takıntılı olduğum bir dönem. Çok seviyorum izlemeyi de okumayı da. Kitap bayağıdır vardı elimde ama ben kitaplara mevsimcilik yapıyorum. Şöyle hemen açıklıyorum. Bazı kitaplar yazın okunmuyor. Bazı kitaplar da kışın okunmuyor. Bazı kitaplar yazın o sıcağında okunurken gerçekten ilerlemiyor. Bazı kitaplar da kışın tatmin etmiyor. Kısa kitaplardan bahsediyorum. Ondan dolayı ben kitapları mevsimlere ayırıyorum. Hafiften havalar soğuduğuna göre artık kalın kitap okuma mevsimim sanırım geldi. Yaklaşık yüz elli sayfa kadar okumuşum ama tek bir yerin altını çizdim. Size orayı okumak istiyorum. Beni çok düşündürdü. Beyoğlu'na doğru sürüklenmeye başladım. O anda kalabalıktan biri olmanın ne kadar huzur verici olduğunu fark ettim. Kimse tarafından tanınmamak, ne düşündüğünün, nereye gittiğinin bilinmemesi insan için güvenle dolduruyordu. Tanınmış insanları düşündüm. İzlenenleri, tedirgin bir yaşama mahkum olanları. Şimdi şu kalabalıktaki insanlar gibi güvenli adımlarla salınarak yürümek için neler vermezlerdi. Ve ben salak gibi adam, güvenliğimi, bu tatlı huzurumu ortadan kaldıracak bir tehditle karşı karşıya olmama rağmen tehlikeyi göremiyor, kararsızlık içinde bocalayıp duruyordum. Sanırım şu anda kalabalıktan birisi olma zamanım geldi. Hazırım ve çıkıp gidiyorum. O asansörün e, enerjisi çok güzel. Şimdi size onu göstereceğim. Şu an günlerden salı iki bin on dört ve saat dokuzu bir geçiyor. Ayrıca burada klasik müzik falan çalıyorlar. Böyle tüm enerjimizi toplayalım diye sanırım. Ben kuğu gibi dans ederek çıkıyorum buradan her seferinde.
Merhaba. Ee, şu an eve geldim ve videoyu yolda devam etmedim. Çünkü sadece otobüse bindim ve eve geldim. Eve geleli yaklaşık dört saat kadar oldu sanırım. Bakalım. Evet, dört saat kadar olmuş eve geleli. Eve geldiğimden beri resim çiziyorum. Çünkü bugün kursta imgesel çizdik. İmgeselden nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden <laughs> nefret etmiyorum. Çizdiğim şeyin bir kompozisyon olması gerekiyor. Hani tamamen tonlanmış ve tamamen her şey yerleşmiş bir şey olması gerekiyor. Figürleri oturmuş, arka planı oturmuş, her şey tonlanmış olması gerekiyor. Ama benim çizdiklerim geometrik cisimlerden öteye gitmiyor. Zamanım yetmiyor. Ayrıca çok fazla takılı kalıyorum bazı şeylerde. Bu hafta sadece imgesel çalışacağım sanırım. Ayrıca sınav haftam geliyor. Bir hafta kaldı ama sanırım bu hafta sadece imgesele ağırlık vereceğim. Kendime bu hafta için şöyle bir sürü çıktı aldım. Bir de küçük küçük aldım ki hani bunları eskiz defterime yapıştırıp çalışabileyim diye. Okula götüreceğim. Proje tüpümü unutmuştum bir kabinde, bir mağazanın kabininde. Bugün onu da buldum. Şükürler olsun. İşte geldiğimden beri bayağı böyle bir sürü figür çalıştım. Odaklarsa. Bir şeye benzediler mi? Hayır. Ama en azından karşımda bitmiş bir şey duruyor. Yani bir geometrik cisim durmuyor. Sınava hazırlanmaya başlamadan önce kara kalem dışında tüm boyaları yapıyordum. Yağlı pastel olsun, toz pastel olsun, akrilik olsun, sulu boya olsun, marker olsun. Kullanmadığım herhangi bir medya neredeyse yoktu. Şu anda sadece kara kalem yapıyorum. Kara kalem yapmayı sevmiyorum. Tüm medyalarda gelişmeme rağmen kara kalemde hiç gelişememiştim. Çünkü yapmıyordum ve sevmiyordum. Sevmeye başladım. Artık eskisine oranla daha zevkli geliyor. Ama ben yine de diğerlerini buna tercih ederim. Yani hani tek renkle tüm resmi yapmak çok can sıkıcı. Şimdi gideceğim ve biraz quizime çalışacağım. Bu kadardı sanırım her şey. Söylemek istediğim şey var mı?
Seyirci sorusu alıyor musun?
<laughs> Sen seyirci misin?
Evet. Sabahtan beri şurada seni izliyorum.
Sor bakayım.
Şimdi sorum şu.
Sor bakalım.
Quiz ne?
Daha çok yolum var.